Evet arkadaşlar, zeytinlerimizi hep topluyoruz. Hem bir yandan budama yapıyoruz. Şimdi budanmamış şekli şu. Budanmamış şekli şu. Sadece ortasını açmaya çalışıyoruz. Biraz da derin budama oluyor ama. Evet arkadaşlar, dün topladığımız zeytinleri getirdikten sonra serdik. Sabah topladık. Tekrardan fabrikaya getirdik. Burası farklı bir fabrika. Osmaniye Organize Sanayi'nde Sarıcabey denilen bir fabrika. Yoğunluğu görüyorsunuz. Yani kasa falan bulmamız imkansız bugünlerde, çünkü ana baba günü her yer. Aşırı kalabalık bütün fabrikalar. Dediğim gibi burası farklı bir fabrika. Her zaman gittiğimiz yer değil.
İçeri doğru çek abi, içeri doğru güzel.
Evet, herkes zeytin, dün pazar olduğu için herkes zeytin toplamış getirmiş. Hoş bulduk abi, kolay gelsin. Görüyorsunuz arkadaşlar, her yer insan kaynıyor. Her yer zeytin kaynıyor. Böyle. Burada daha fazla makine var. Fakat yoğunluk da çok fazla. Getirdiğimiz zeytinleri tartıp ne kadar verdiğine bakacağız birazdan. Dediğim gibi dağ taş. Bütün zeytinler hala iniyor. Arkadaşlar yoğunluğu görüyorsunuz. Bize sıra gelmesi bayağı bir uzun sürecek. Onun için bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Zeytinimiz 440 kilo geldi. Yağsına bakacağız. Kaçta kaç verdi ona bakacağız. Arkadaşlar bu zeytinlerin posasından pelet veya hayvan yemi olarak kullanılıyormuş. Ya da ısıtma için kullanılıyormuş preslenip. Onu da söyleyeyim. En çok gelen yorumlardan biri zeytinyağı fiyatları. Zeytinyağı fiyatları Osmaniye'de 250 ile 300 arasında değişiyor.
Hani kaliteli olursa 300'e kadar çıkıyor. Ama asit oranı yüksek olursa dediğimiz gibi 250'den 230'dan en düşük o civarda gidiyor. Yani 250 ile 300 arası zeytinyağı fiyatları, öyle diyeyim. Arkadaşlar az olan zeytinler bu tarafa, tonajsız olanlar, yani tonajda olanlar da bu tarafa, bir ton ve üzerindekiler bu tarafa dökülüyor. Burada da gösteriyor zaten. Fabrikayı gezmeye devam ediyoruz. Kaç derecede o pişiyor hocam? Kaç derecede? 39'da. Arkadaşlar burası 39 derecedeymiş. Yağ çıkartma ısısı. Gördüğünüz gibi Osmaniye bölgesinde soğuk sıkım yeri yok maalesef. Değil. Burada işler nasıl yürüyor? Bir de getirdiğim zeytinler ne kadar veriyor? Hepsi onu göstermeye çalışıyorum. Başka bir amacım yok zaten. Yani 3-4 tane fabrika var bu civarda. Hepsi de tıklım tıklım dolu şu anda. Hepsi de iyi iş yapıyor. Bir de kendi zeytinlerimizi kendimiz topluyoruz. Çünkü yevmiye fiyatları 1000 lira falan, hiçbir şey bırakmaz bu durumda başkasına toplattırırsak. Onun için kendimiz toplamaya çalışıyoruz. Onun için böyle az az toplayıp getiriyoruz. Zaten Osmaniye bölgesinde verimli topraklara zeytin dikilmiyor. Nerede böyle dağ başı, işe yaramaz, beyaz toprak, yani kireçli toprak dediğimiz yerler var. Oralara dikiliyor zeytinler. Kimse tutup da yer fıstığı veya mısır ektiği tarlaya zeytin dikmiyor. Dikse de hani %1 veya 2, öyle diyeyim. Genelde verimsiz topraklarda zeytin ağaçları var burada. Evet, kasalarla getirenler de var. Ama geneli çuval. Gördüğünüz gibi. Dün budama yaptık, hem de zeytin topluyoruz. 3 kişi getirdim zeytin budamadan iyi anlarım diyen. Üçü de farklı şey söyledi. Bunun doğrusu nedir biz de bilmiyoruz inanın. Hani gösterdiklerine göre bu diyoruz. Doğru veya yanlış. Evet, zeytinler gelmeye başladı. Arkadaşlar bekliyor zeytinde.
Oo.
Üçte bir vermiş.
3'te 1 mi vermiş? Vay.
Üçte bir de abi.
Helal olsun abi. Senin mi? Senin mi zeytinler?
Kilis zeytin abi.
Kilis miydi? 3'te 1 verdi. Vallahi süper.
Üçte bir de abi. 90. Üçte bir vermiş abi.
Abi süper ya. Vallahi süper. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar kilis zeytinde gördünüz. 3'te 1 verdi diyorlar. Bu bölgede çok az ama kilis zeytin yine de verimi çok iyiymiş maşallah. Dağlar geliyor. Abi rekor sizde bu sene.
Ha bizde abi.
Niye böyle oldu? 3'te 1.
Yağmur çok yağmadı, zeytin sulanmadı.
Evet.
Sulanmıyor için yeni geliyor, yağ çok geliyor. Bir de kilis zeytin farklı olur yani.
He, yeni geliyor. Anladım. Hayırlı uğurlu olsun abi tekrardan.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Çok güzel verim vermiş. 3'te 1.
Sağ ol abi.
Eyvallah abi. Arkadaşlar çekim ücreti 3 liraymış burada. Onu da belirteyim. Kilogram başına zeytinin çekme ücreti 3 TL. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bidonlarınızı veya zeytinyağı koyacaklarınızı evden getirebilirsiniz. Buradan ayrıca almanıza gerek yok. Eğer elinizde yoksa gelip buradan da alabilirsiniz. Temin edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Biz şimdi gideceğiz. Akşam üzeri geleceğiz artık. Bakacağız zeytinimiz ne kadar veriyor. Hepsini gelip tek tek anlatacağız burada. Evet arkadaşlar, akşam saatlerinde tekrardan geldik. Yine bir yoğunluk yaşanıyor. Bizim sıramız herhalde az sonra gelir. Görüyorsunuz zeytinleri. Habire de geliyor. Gördüğünüz gibi sistemler 7/24 çalışıyormuş. Arkadaşlar 1700 kilo zeytinden bunlar çıkmış. 1780 kilo. 480 kilo zeytinyağı çıkmış. Süper. Kaçta kaç vermiş o zaman?
Bakalım hesaplayalım abi.
Bir hesaplasana.
Evet, bu zeytinyağı gerçekten yeşil görünüyor arkadaşlar. Sebebini soracağız şimdi. Bazıları farklı renk, bazıları farklı renk. Acaba neden? Arkadaşlar gelen zeytin 1700 kilo, yağ 480 kilo, yani 3,5'ta bir vermiş. Süper ya. Süper ya, vallahi harika. Harika verim. Şimdi bazı yağlar yeşil görünüyor, bazıları sarı görünüyor. Sebebi?
Abi çoğu dip zeytini, o yüzden hep dalında. Mesela şu dip zeytini.
Ha, siyah olanlar.
Bu da daha geç bir dip zeytini.
Bunlar
O bir toplanım gelenler abi, yemyeşil olanlar.
anladım. Anladım.
Ama hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Römorklar dolusu zeytinler sırada bekliyor. Bunlar anca sabaha bulur herhalde çekilmesi. Gördüğünüz gibi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeş, teşekkür ederim.
Dur, kartın bu da herhalde.
Burada.
Bakalım hemen. 695 kiloymuş. 180 kilo yağ vermiş.
Evet.
Yani 4'te 1 falan.
Evet.
O civarda değil mi?
Evet hocam.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz abi. Gördüğünüz gibi aşırı yoğun. Biz herhalde burada sabahlayacağız bugün. Hiç sıra geleceği yok gibi sanki. Şöyle arkadaşlar, Sarıcabey Zeytinyağı Fabrikası'ndayız. Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar ben bu arada düğün kameramanıyım. Bütün köylere düğüne gidiyorum hemen hemen. Oradan birçok insanı tanıyorum. Onun için böyle her şeyi sorabiliyorum. Yani kaç kilo aldınız, kaç kilo getirdiniz diye. Tartıldı mı? Kaç kiloymuş burası? 2 ton mu? Maşallah. Arkadaşlar iki tane üretici abimiz var. Abi sende hangi cins zeytinler var?
Ayvalık, Kilis, Edremit.
Üçü de var.
Üçü de var, evet.
Hangisi en çok yağ veriyor abi?
En çok yağ veren Kilis. Ufak zeytin. Kendisi küçük.
Kilis. Evet.
Küçük yapılı.
Yağ küpü adeta. Adeta.
Bugün şahit oldum. 3'te 1 verdi bir abimizin. Onu da yayınlayacağım zaten. Kafarlı köyünden.
Doğrudur.
3'te 1 oranında yağ verdi.
Ya bu soğukları yemiş olsa üçün altına da düşer. Ayaz falan yani soğuk yese.
Evet. 3'ün altına da düşüyor.
Tabii.
Abi sence hangisi?
Aynen, aynen dediği gibi.
Kilis mi abi?
Kilis.
En iyisi yağ olarak.
Ondan sonra evet.
Hafif yağ yiyeceksen Kilis Edremit yağı yiyeceksin.
Yağ anladım.
Hafif yağ. Aynen.
Yağ olarak ince yani.
İnce.
İnce yağ.
Tabii.
Ve kaliteli.
Tam kaliteli yani.
Kaliteli.
Herkes bilmez onu.
Evet. Onun fiyatı gemlikten pahalı mı abi yağ olarak?
Ya gemlik onu bilmiyorlar ki. Yağ hep aynı diye düşünüyorlar.
Ya bilmiyorum.
Onun için
He, yağ yağdır diye düşünüyor millet.
Ama öyle değil diyorsunuz.
öyle değil yani.
Öyle değil.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Öyle.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Zaten hava kuraktı. Bir haftada boyraz esince gördüğünüz gibi zeytinler başında böyle buruş buruş kurumuş. Sıra bize geldi çok şükür. Akşam vakitleri oldu. Saat 10 gibi gelmiştik buraya sabah. Şu anda bizimki dökülüyor. Birazdan zeytinyağı sürecini beraber takip edeceğiz inşallah. Şu anda yıkama tankında görüyorsunuz. Hepsi bol suyla yıkanıyor. Arkadaşlar bugün 3 numaradayız. Gördüğünüz gibi 440 kilo bizim yağ kazana girmeye başladı. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar zeytinin banttan taşındı, yıkandı, kazanlara girdi. Şu anda eziliyor. Ortalama bir saat kadar ezilecek kazanlarda. Bu çıkan yağın adı da natürel yağymış. Onu ben de yeni öğrendim. Yani hemen yemeklerde kullanılabilirmiş. Bir de en çok şu soru geliyor arkadaşlar. Zeytin işi karlı mı? Şimdi işçiliği kendiniz yaptığınız sürece karlı, evet. Yani karlı derken kendi yevmiyenizi alırsınız ama işçi tutarsanız başa baş. Hiç para kazanmadığınız gibi zarar da edebilirsiniz. Çünkü biri de yorumlara şöyle yazmış. Çalışanların üzeri niye bu kadar kirli ve pasaklı diye yazmış. Ne yapsın adamlar şu ortamda smokinle veya takım elbiseyle mi çalışsın arkadaşlar? Şu hali görüyorsunuz. Ya mecburen bu şekilde olacak. Burası fabrika çünkü.
Allah bütün çiftçilere yardım etsin. Çok zor bir dönemden geçiyoruz gerçekten. Üreticinin kazanmadığı ama aracıların milyoner olduğu bir dönemdeyiz. Burada emek var, burada alın teri var ama para yok maalesef. Makine ustasının dediğine göre yağın çoğunluğu çekirdekteymiş. Çok azı kabuktaymış. Bir de zeytinde Osmaniye'de var senesi bu sene. O yüzden böyle dağlar gibi. Seneye bunun %1 olmaz bence. Çünkü geçen sene biz 10 kilo bile toplayamamıştık. 5 dönüm yerden 10 kilo bile zeytin çıkmamıştı. Seneye de artık yok senesi olur. Buralar bomboş olur.
Şuna bak. Şuraya bak.
Evet, kilis zeytininden bahsetmiştik. Bunlar kilis zeytini, yağlık zeytin. Biraz küçükler ama gemlikten daha fazla yağ çıkıyormuş bunlardan. Arkadaşlar burası kilis zeytininin yağı. Görüyorsunuz. Hemen yan tarafında gemlik var. Gemliği de görüyorsunuz. Hiç yağ yok. Ama kilis zeytinine geldiğimiz zaman her yer yağ. Evet arkadaşlar, sıra bize geldi. Sesten zor anlaşılıyor ama arasını alacak arkadaş. Evet, sıfırlandı. Yağımız gelmeye başlıyormuş. Evet, yağımız geliyor arkadaşlar. Evet. Oğlum devam ediyor.
Yağımız gelmeye devam ediyor bir taraftan. Şöyle iki koldan geliyor. Bu şekilde 72 kilo oldu. Evet, yağımız gelmeye devam ediyor. 95 kiloyu geçtik arkadaşlar. Bitti mi? Bitti mi? Yağ gelmeye devam ediyor. Toplam zeytinimiz 440 kiloydu. Evet arkadaşlar, doluma devam. Kağıdı göstereyim hemen. 440 kiloydu. 110 kiloyu geçtik arkadaşlar. 110 kiloyu geçtik. 110 kilo demek 4 kilo zeytinde 1 kilo yağ demek. Devam ediyor. Devam ediyor arkadaşlar. 132,5 kilo yağ aldık. 132,5 kilo. Hemen gösterelim. 3,3 kilo zeytinde 1 kilo yağ aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz kardeşim. Arkadaşlar 440 kilo 132 kilo yağ.
Evet. Süper bu, süper. Evet abicim. Rekor kırdık bugün, 3.3 kilo zeytinde 1 kilo yağ aldık.
Maşallah. Maşallah, bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Fabrikaya çalışanlara teşekkür ediyorum. Müşterilerimizi bekliyorum.
İnşallah abi.
Şimdi kilogramı 3 TL çekiyoruz.
Tamam.
Müşterilere gerekli şeyleri, hizmetimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar ilk defa 3 kilo 300 gram zeytinde 1 kilo yağ aldık. Zeytinyağı aldık. Bu bizim için bir rekordu. Yani şu ana kadar aldığımız en yüksek rakam diyebilirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar dilerim.